Ne göstereceksin?
Bak.
BEREN nereye? Ay ben kaldım burada. Bekle, yavaş ol. Aman Allah'ım. Eğlence merkezindeyiz. BEREN ne ya? Vay. Hamster fareleri dönüyor ya böyle BEREN. Sen de hamsterlar gibi oldun. Yap bakalım, yapamadın mı? Olmadı mı? <laughs>
Arkadaşlar gelin.
Aa bak, bunlara binebilirsin. Vay canına, ona mı bineceksin? Hadi bin bakalım. Gel bakalım görelim. Dur, arkadaşın kenara çıksın. Gel bakalım. Hadi bekliyoruz. Bir, iki, uuu, süper. Harika. Geriye gidebiliyor musun? Gidemiyorsun, kaldın. Vay canına, süpermiş ya.